Bir de e, Alişan Bey gayet güzel söyledi. Ayrıca ekmeği bırakamıyorum diyenlere sesleniyorum. Ben ekmeksiz diyemiyorsunuz.
Ekmek olmadan doyamıyoruz, doyamıyoruz.
O psikolojik o ya.
Çünkü beyniniz onu arıyor.
Evet.
Çünkü e, bu modern buğdayda amilopektin A denilen bir karbonhidrat var. Bu amilopektin A karbonhidratı beyindeki morfin reseptörlerine bağlanıyor, sizi mutlu ediyor.
Ne yapıyor?
Evet tabii.
Allah Allah.
Evet, bu gösterildi, yeni değil. Senelerden beri gösterildi. iki bin başlarından beri gösterildi araştırmalarda.
Peki o çavdar ekmekleri, şey ekmekleri?
Hepsinde var.
Hepsi aynı.
Hepsinde var. Onun için siz onu ben bırakamıyorum, ben ekmeksiz yapamam diyorsanız bağımlı olmuşsunuz. Batı'da bunun morfinmanlar gibi tedavisi yapılıyor, biliyor musunuz? Artık ona başladılar.
Tabii.
Ekmekten kurtulmak için.
Sağlığımızı tehdit eden bir çeşit bağımlılık.
Evet, hakikaten tehlikeli bir bağımlılık e, şey olarak. Onun için bakın yapılan araştırmalar neyi gösterdi? O kadar ciddi bir olay ki bu. Eğer çocukların gazı varsa, annenin gazı varsa ki mutlaka bir gluten ve gliadin alerjisi böyle başlar. Ekmek kesilen bıçakla lahana dahi doğrasanız o size tehlikeli.
Nasıl yani?
Bu gösterildi.
Aa.
Evet, evet, bu kadar ciddi, onu söylüyorum.
Oradan bile geçiyor.
Evet, veya bulgur pişmiş bir tencerede lahana pişirseniz o bize, o bile size tehlikeli. Bu artık bilimsel olarak gösterildi. Ben Canan Karatay bunu söylüyor, dı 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 değil. Bir sürü çalışma var. Ben bunları burada anlatıyorum. Şu kitapta anlatıyorum, tuzaklarda. Bu tuzaklar çünkü sağlığımızı bozan şey olarak. Buna ne deniliyor biliyor musunuz şeyde, dünyada ve tıp dilinde? Modern buğday hastalığı. Bütün alerjilerin altında, şişmanlığın altında, şeker hastalarının altında, altında. Bütün bunlar yatıyor. Belli, modern buğday hastalığı.
Evet.
Vay be.
Seyircilerimizden bir sorumuz var.
Buyurun.
Alalım buyurun.
Hoş geldiniz Canan Hanım. Öncelikle.
Siz de hoş geldiniz, buyurun.
Benim oğlum, hoş bulduk, sağ olun. Benim oğlum on yaşında, sabahları e, okula gitmeden önce peynirli yumurta ve kakaolu süt içiyoruz yanında. Yani kakaolu sütün zararı var mı? Bir de
Hayır, on yaşındaki bir çocuk için şeker koymadığınız sürece yok. Şeker koyuyor musunuz?
yok, hazır kakaolu sütler var.
Hazırı
Belli
Kendinden şekerli
bilmem.
markalı.
onlar biraz.
Ben hazırlara katiyen güvenmiyorum. Pakete girmişleri katiyen.
Kendinden şekerli.
Ka- hazır açık kakao alıp kendiniz yapın.
Ee, sebzeyle aramız yok.
Süt olarak da açık süt alın.
Sebzeyle aramız yok. Sadece hani brokoli, karalahana gibi bunların çorbasını tüketiyoruz.
E işte sebze, daha ne istiyorsunuz?
Aa, daha ne olsun.
Yani ıspanak
Ya ne demek yani on yaşındaki çocuğa mahalleyi mi yedireceksiniz?
Yapıyor zaten.
yani
Anneler hiçbir zaman yetmez.
Sebzeyle aramız yok. Bakın negatif bir e, imaj gönderiyorsunuz. Sebzeyle aramız yok. Sadece brokoli. Yalnız e, brokoli yesin, yalnız lahana yesin.
yok, sadece çorba olarak
Yeter zaten bir çocuk için.
Hayır, çorba olarak içiyorum diyor,
çorba olarak hep
E, çorba olsun
yemiyor diyor.
Tabii
yediriyoruz.
daha iyi.
olsun.
Çorba da lahana çorbası, borş çorbası Rusların en sağlıklı çorbasıdır.
Yemek olarak yemiyor. Evet.
En tok tutar.
Seviyor onları.
Ben bir soğan çorbası yaptım geçen gün çocuklara.
Veya soğan çorbası. Tabii ki. Yalnız yalnız lahana çorbası içiyor.
Bak böyle bir şey olamaz.
Keşke her gün lahana çorbası içsin.
Kafayı yer.
Ee, Şey olur, turp gibi olur.
Yemek olarak yemiyor da o yüzden sordum.
Efendim?
Yemek olarak tüketmiyor da sadece çorba olarak.
E, çorba yemek değil mi?
Ne
Ben yanlış mı
İşte yok, ana yemek
olsun canım?
anlıyorum ya?
olarak sulu.
Yani sen psikolojik olarak onu ısırarak veya çatalla yese başka, ezilip onu çorba şeklinde yerse acaba hani tam besinini almıyor diye mi düşünüyorsun?
<laughs> İşte yok yok.
Annelerde, hocam annelerde şöyle bir şey var.
Evet, belki de öyle düşündüm.
Çocuk zayıf olunca zannediyorlar ki anneler çocuk sağlıksız
A, a, tabii ki.
Evet.
zayıf olunca.
E, sadece anneler değil, işte işte
O yüzden yediriyorlar, ekmek yediriyorlar, bal yediriyorlar, pekmez yediriyorlar.
Kayınvalideler.
şişmanlasın diye e, anneler, <clears throat> anneanneler, babaanneler, kaynanalar, teyzeler, halaların tek yaptığı iş gelinleri suçlamak.
Tabii tabii anneanneler.
Çocuğuna bakamıyorsun, çocuğuna bakamıyorsun, çocuğun kilo almıyor. Ondan sonra ondan sonra çocuk ondan sonra çocuklar kilo alıyor.
Pekmez hocam, pekmez çok yediriyorlar, pekmez.
on yaşında, on iki yaşında karaciğerleri yağlanıyor.
Sonra durdur diyebilirsin.
Ondan sonra e, yemeyin, içmeyin, hastalanmayın. yirmi yaşına geliyor çocuklar, göbekleri yağlı. Bana geliyorlar biliyor musunuz? Üniversite öğrencileri. yüz elli kilo, yüz seksen kilo.
Var.
Annelerin suçu burada da aslında baktığımız zaman.
Tabii ki ailenin suçu.
Bizim suçumuz yani.
Tabii ki büyüklerin suçu. Yani mutlaka iyi niyetle yapıyorlar. Ben ona bir şey demiyorum.
Tabii.
Ama biraz bilinçlenin artık. Mesela geçen gün bana bir çocuk geldi. on dört on beş yaşlarında. Ürik asidi yüksek. on dört yaşındaki bir erkek çocuğun üniversite öğrencisi, üniversite öğrencisi değil, lise öğrencisi.
Lise.
Ürik asidi niye yüksek olur? Ben de ürik asidim yüksek diye ürik asit ilacı yazmışlar. Gut, gut, gut hastası. Dedim ki kola içiyorsundur. Dedi ki evet. Ne zamandan beri? E kendimi bildim bileli. Annesi de orada oturuyor sağ olsun. Selam onlar eğer dinliyorlarsa. Dedi ki koli koli kola gelirdi eve, ben ne yapayım hocam dedi. Koliyle alıyorlar artık
Tabii.
Asit, asitli yiyecek,
kolaları.
Kendisi içiyorsa
E şeker,
içecek yediyor.
aile, e tabii.
şeker ürik asidi yükseltiyor. Ürik asit yüksekliği şeker zehirlenmesini belirtiyor. Şeker belirti, şeker zehirlenmesinin en önemli göstergesi ürik asit yüksekliğidir.
Biz ne yiyorsak çocuklarımız onu yiyor. Bu çok büyük bir gerçek. Dolaba giriyor, gizli saklısı olmuyor. Çocuk görüyor onu mutlaka.
Eve alınmayacak, eve sokulmayacak, çocuk görmeyecek, çocuk sizin yediğinizi de görmeyecek.
Eve sokulmaması gerekiyor.
Çocuk anneannenin, babaannenin, bakıcısının da yediğini görmeyecek.
Tabii.
Bu kadar basit. İstiyor ben ne yapayım diyemezsiniz. İnsan bilmediği şeyi istemez.
Evet. Doğru.
Ben her zaman söylüyorum. Benim oğlum ilkokulu Amerika'da okudu. İşte doğum günü partilerine gider. Ondan sonra e, biz hiçbir zaman şeker yemedik. Demin söyledim. Biz ona da şeker vermedik. Öyle gazlı içecekler falan hiçbiri evimize girmez bir yudum bile. Amerikalı kadın telefon eder doğum günü evinden. Der ki Doktor Karatay efendim Mehmet kola içmiyor, hasta mı? Evet evet ben bunları yaşadım. Hayır o içmez. Amerikalıların elinde su da yoktur. Siz ona süt verin. Süt içsin. Eğer süt de yoksa ki süt vardır mutlaka. Yani şey olarak su içmezler yani kolay kolay.
Siz hiç aile olarak hiç şeker Tüketmiyor musunuz hocam?
Evde şeker yok, hayır.
Şeker yok evde.
Yok, alınmaz.
Hiç.
Şeker masrafımız yok. E tabii ki.
E size gelen misafir falan böyle baklava börek bir şey getirdiği zaman ne yapıyorsunuz?
E, e, getirmiyorlar zaten bildikleri için.
Bir şey söyleyeyim mi? Alişan. Bir şey söyleyeyim mi? Bize de sıfır.
Şeker.
Eve alınmaz bizde senelerdir.
Şeker, kesin şeker yok.
Ekmek alınmaz, pirinç alınmaz. Kusura bakmayın, biraz bulgur vardır. Kısır yaparım.
Ekmek de mi almıyorsunuz hocam?
Ekmek senelerdir girmez bizim eve kardeş. Yok böyle bir şey canım.
Allah Allah.
E, yani onu söylüyorum. Ekmekler sağlıklı değil ki. Ekmekleri sağlıklı değil ki. Ekmekler size vücudunuzda su tutuyor. Ekmekler sizi ahmaklaştırıyor. Anadolu'da bir laf vardır. Ekmek ahmağı derler.
O zaman
Çünkü ekmek şekerdir. Vücuda girer girmez vücut onu şeker olarak görür. Sizin ne yediğiniz önemli değil. Baklava şekerdir. Sizin ne yediğiniz önemli değil. Tamam, lezzetli, ben bir şey demiyorum. E, efendime söyleyeyim. Beyin de onu e, arıyor, o şekeri, o tadı. Ama vücut onu, siz ne yerseniz yiyin, vücudun onu ne gördüğü, nasıl algıladığı, nasıl kullandığı önemli. Onu şeker olarak görüyor. Ağzınıza alır almaz vücut onu şeker olarak görüyor.
Gelmiyor.
Ve artık gösterildi ki yapılan araştırmalarda bir molekül şeker yüz doksan molekül su tutuyor vücutta. Beynin sulanmasının sebebi o.
Ya.
Ekmek yemeyin diyorum ben mesela hastalarıma. Hop tansiyon düşüyor. Hop bir hafta sonra, on gün sonra kontrole geliyorlar. Dinçleştim hocam. E, kilo da gitti. Kilo gitmedi. Vücudunuzda birikmiş olan su gitti. Öyle on beş günde o kadar kilo gitmez.
peki bir şey diyeceğim hocam.
Beyindeki su gitti. Dinçleştim. Uykum rahatladı. Dinç olarak uyanıyorum. Buyurun.
Ekmek yememeye okudukça mı karar verdiniz? Hani köyde möyde köy ekmeği yapmıyor muydu anneniz?
Yok, annem annem köydeki ekmeği yapmıyordu. Tabii ki çocukken yedik. Çok az yedik. O bir şey değil. Yani az yedik.
Artık değil ama çocukken zaten problem değil.
Ama sonra eve böyle katiyen ekmek alınmadı.